Merhaba. Bugün size sağlık sigortasından bahsetmek istiyorum. Sağlığımız bizim en değerli hazinemiz ama ne yazık ki hastalıklar ya da kazalar beklenmedik bir anda hayatımıza girebiliyor. İşte bu yüzden özel sağlık sigortası hem size hem sevdiklerinize ciddi bir güvence sağlıyor. Özel sağlık sigortası sayesinde devlet hastanelerine gitmek zorunda kalmadan özel hastanelerde tedavi görebilir, çoğu durumda hiçbir ücret ödemeden ya da planınıza göre küçük bir fark ödeyerek kaliteli sağlık hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Planlarımızda yatarak tedaviler %100 karşılanıyor. İsterseniz üzerine ayakta tedavi paketi ekleyebilirsiniz. Bu paket limitli limitsiz, %80 ya da %100 ödemeli olabilir. Genel kurallar gereği ilk yıl ameliyatlar sadece ani gelişen durumlarda karşılanıyor. Örneğin kaza sonucu tedaviler, apandisit gibi öncesi olmayan türde acil ameliyatlar ilk yıl ödeniyor. Ayrıca sadece Aksigorta'da önceden böyle bir hastalığınız yoksa ilk yıldan itibaren kanser, kalp ve şeker hastalıkları da teminat altına alınıyor. Bunun dışında önceden var olan ya da doğuştan gelen hastalıklar, estetik ameliyatlar, psikiyatrik tedaviler, diş ve göz çizdirme ameliyatları gibi bazı durumlar kapsam dışında kalıyor. Sigortamızın en büyük avantajlarından biri de ömür boyu yenileme garantisi. İlk 3 yılki kullanımınıza göre değerlendirme yapılıyor ve bu hakkı aldıktan sonra ileride ciddi bir rahatsızlık yaşasanız dahi sigorta şirketi sizden ek prim almak ya da muafiyet talep edemiyor. Yani ömür boyu güvende oluyorsunuz. Ayrıca yılda bir kez check-up hakkınız bulunuyor. Bu check-up kan tahlili, idrar tahlilleri, EKG, akciğer grafisi, sedimentasyon ve doktor muayenesini kapsıyor. Unutmayın, nasıl bir arabayı çarptıktan sonra kasko yaptıramıyorsak, hastalık çıktıktan sonra da sağlık sigortası yaptıramıyoruz. Bu yüzden başımıza bir şey gelmeden önce harekete geçmemiz çok önemli. Sağlık sigortası geleceğinize yaptığınız en değerli yatırımdır. Siz ya da aileniz için özel sağlık sigortası teklifimizi görmek isterseniz bana şu bilgileri göndermeniz yeterli. TC kimlik numarası, doğum tarihi, boy, kilo, mail adresiniz, ev ya da iş adresiniz, telefon numaranız, mesleğiniz ve varsa önceden gelen hastalık bilginiz. Biz de size en uygun teklifleri hazırlayıp hemen dönüş yapabiliriz. Sağlığınızı ertelemeyin çünkü sağlığınız sizin en değerli yatırımınız.